Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün mutfağımızdayız. Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hemen bir niyetlenin, bakın kocaman bir tabak buldum size. Bununla bakacağım. Hadi neyse halimiz çıksın falımız diyelim, açalım bakalım. Evet, dilek tuttunuzsa dileğimiz tutmuş. Şöyle bir bak bakalım. Bu fincanı seviyorum çünkü gerçekten içi ayna gibi içi görünüyor değil mi? Evet, bak bakalım. Şimdi burada diyor ki, burada Aslan Burcu'nun simgesi var. Aslan Burcu'nda biriyle tanışacaksın yedinci ayın içerisinde. Ayın on beşi on yedisi gibi olabilir muhtemelen diyor. Çünkü orada o rakamlar çıkmış. Diyor ki evet sıkıntılar var ama geçecek. Üzerinde göz var. Dikkat et, çok sen nazara geliyor olabilirsin. Böyle hep üzerinde halsizlik, hep üzerinde bir yorgunluk falan hissediyorsun. Çünkü gerçekten çok göze geliyorsun. Şimdi burada diyor ki bize, şimdi şurada birisi var, gördün mü? İri yapılı birisi var. Ama kadın mı erkek mi tam anlamıyla belli olmasa da dikkat edersen sanki böyle eteği yok, pantolon giymiş gibi. O zaman şimdi bayanlar da pantolon giyiyorlar, giyiyoruz yani daha doğrusu, ama biraz erkeğe de benziyor değil mi? Bak şu sanki böyle bıyıklı mıyıklı gibi. Hadi inş- inşallah diyorum. Hadi erkek olsun. Şimdi bak burada diyor ki bu erkek kimse biraz iri, iri yapılı böyle. Şimdi böyle diyor ki bir iş konusunda bir şanssızlığı var. Yani böyle hani kafasının üzerinde düşündüğü bir şey var. Belki beklediği bir para var. Belki devletten bir haber bekliyor. Ya da böyle iş, iş fırsatı arıyor ama bulamıyor. Bununla ilgili haberler bekliyor. Diyor ki kafasının üstündeki aydınlığa bak. Onun beklediği olumlu haberler gelecek diyor. Ve aslında diyor ayaklarının altında kısmetler de var diyor. Hemen burada. Önünde açılmış aydınlık bir kapı var. Bak şurada bir şey çıkmış, böyle gazoz açacağı gibi bir şey çıkmış. Yani böyle bir şeyleri açmak, bir kapakları açmak, kapıları açmak, bir şeyleri açmak iyidir. Kilitlemek hani böyle ne kadar iyi olmasa da açmak çok iyidir. Çok böyle güzel haberler alacaksın. Hem de peş peşe haberler geliyor. Bak görüyor musun? Peş peşe haberler geliyor. Burada diyor ki ya gerçekten çok fazla böyle nazar enerjisi var sende. Bak her yer göz göz. Şimdi burada diyor ki etrafındaki insanlara dikkat et diyor. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın ve bu kalabalık ortamlar belki böyle biraz seni yormuş, biraz seni böyle bunaltmış olabilir. Şurada da bir gelin var. Bak gelinin gözlerini, kaşlarını, gözlerine bak. O kadar böyle kaşlarını, gözlerini boyamış, dudaklarını boyamış. Yani o kadar acayip bir makyaj yapmış ki. Zannediyorum kapalı. Çünkü kafasında böyle ama kapalı ama çok böyle gösterişli bir <clears throat> kafasında şey var. Ne denir ona? Gösterişli bir türban yaptırmış gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki burada herkes bunu konuşacak diyor. Bak düğüne gideceksin. Bak burada zannediyorum ya gelinin ya damadın annesi böyle kısa saçlı.
<clears throat> Böyle boyundan bir elbise giymiş, yani kolsuz ama böyle boyundan ne denir böyle e, dekoltesiz, yani boyundan <clears throat> bağlanmış bir elbise. <clears throat> Böyle oynuyor ama etrafındaki insanlara bakıyor. Biraz dedikodular var. Onları duyacak gibi görünüyor. Peş peşe haberler geliyor. Peş peşe haberler alacaksın. Bir kere bunlar güzel kısmetli haberler de olacak. Diyor ki bak burada bir horoz çıkmış. Böyle ses getirecek haberler. Hayatında hiç ummadığın, hiç beklemediğin bir takım şeyler olabilir. Hatta böyle hiç ummadığın, hiç düşünmediğin, yani hayal bile etmediğin, kendini böyle bir <laughs> yerlere taşınırken falan bulabilirsin. Yani hiç düşünmemişsin bile o. Mesela sen böyle şehir insanısındır, şehrin içinde yaşıyorsundur. Aa, birdenbire kendini bir köyde bulabilirsin. İşte bunun gibi. Yani hayat seni bu, bu sefer böyle hiç ummadığın bir yerden alacak, hiç ummadığın bir yere sanki götürecek gibi görünüyor. Yani bu iş konusunda da olabilir. Çok böyle büyük bir firmada çalışıyorsundur. Birden diyeceksin ki bu ne ya diyeceksin, ben burada herkese kendimi heba ediyorum. Ben kendi işimi kuracağım artık. Yani kendi işimle uğraşacağım. Yeter, ben sizinle uğraşamam diyebilirsin diyor. Yani ani olanı beklenmeyeli, hızlı olanı bekle. Hayatında böyle dört vakit içerisinde çok önemli değişiklikler, çok önemli değişimler olacağı bir sürecin içerisine giriyorsun. Ve kalabalıklardan biraz sıkılmışsın. Belki de bunaldın. Yani burada Osman gibi ya da ne olabilir? <clears throat> Osman. Osman gibi muhtemelen böyle bir isim çıkmış ama diyor ki bu kimse bunun için de böyle güzel bir yol var diyor. Güzel bir yola gidecek. Zaten bu hayatında uzaklara gitmeyi, oralara yerleşmeyi düşünüyor ama şimdi bu diyor ki yani nasıl olacak, nasıl yapacağım falan diyor ama dört vakit içerisinde çok güzel de bir fırsat çıkacak bunu yapabilmesi için karşısına. Hane içerisinde böyle kardeşlerle falan bir anlaşmalar yapmak, görüşmek, bir şeylerin tatlıya bağlanması, küslükler varsa barışmalar gibi. İki tane peş peşe haberler geliyor. Burada bir deve kuşu çıkmış. Büyük bir kısmet, büyük bir fırsat yakalayacaksın diyor. Evet, balıklar, kısmetler, bolluğun, bereketin artacak ama üzerinde çok gözler var. Yani çok fazla nazara geliyor olabilirsin. Oku, oku kendine. Suya oku, oku, üfle, iç. Ya da ne yapabilirsin? Bazen soruyorsunuz ne yapabilirsin? Şey yapabilirsin. Hmm, banyo suyuna kaya tuzu atabilirsin. Yani ne bileyim böyle kovanın <laughs> içine kaya tuzu atabilirsin. Azıcık sirke dökebilirsin. Hiç kokusu kalmıyor, merak etme. Ve bunlar da evet nazara, göze, hem enerji düşüklüğüne falan çok iyi geliyor.
<clears throat> Şimdi burada dikkat edersen birisi var bak. Böyle dışarıdan şöyle kafasını uzatmış senin hanenin içine doğru bakıyor ama gelemiyor. Bu kimse gelemiyor senin hanene. Bak şimdi bu, bunlar iki kişiler. Bak bir erkek bir bayan bunlar iki kişiler. Belki anne oğul gibi falan olabilir. Şimdi burada diyor ki e, burada bir ve iki rakamları çıkmış. Ayın on ikisi gibi olabilir. Şimdi ayın on ikisi gibi bak görüyor musun? Bu burada sanki bunun elinde bir şey var böyle. Ee, biraz senin hanene doğru yönelmiş gibi görünüyor ama ha gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Ama böyle diyor ki burada elinde bir şey var. Bak minik bir sopa gibi bir şey var elinde. Bu birazcık böyle sopayı haneye sokup karıştırmak istiyor gibi görünüyor. Çünkü bu birazcık sıkılmış, tamam mı? Biraz yalnız kalmış ya. Böyle kavga dövüş de seviyor. Bu birazcık böyle e, olgun birisi. Bu biraz kavga dövüş kaos da seviyor. Hani ne zamandır böyle kaosun içinde değil ya, bu sıkır, sıkılmış. Elindeki çomağını almış böyle karıştıracak birazcık. Şimdi senin hanende ise bir e, böyle e, bir taşınma gibi, bir yer açma gibi bir telaşlar var. Bir telaşlar var gibi görünüyor. Belki bir taşınma sürecine gireceksin. Böyle bir durum olabilir diyor. Ufak tefek dedikodular var ama hanenin bir tarafı tertemiz. Ha bir tarafı da bir tarafında da böyle bir yoğunluk var gibi görünüyor. Önünde bak aydınlık kapılar açılıyor. Şimdi ufak dedikodulara dikkat et. Kapılar var önünde açılmış olan. Birilerinden destek. Şimdi bir e, ah, arkadaşın, bir dostun senden destek istemesi, yardım istemesi gibi bir durum olabilir. Ya da sen etrafındaki insanlardan sen belki de yardım isteyebilirsin. Yardımlaşmakla alakalı bir durum çıkmış. Ya sen yardım isteyeceksin birilerinden <clears throat> ya da sen birilerine yardımcı olacaksın gibi görünüyor. Yani senden destek isteyen birilerine destek olacaksın. Benim telefona gene ne olduysa bak odaklamıyor, fark ettin mi? <laughs> Ne oldu sana? Hadi. Heh. Bak tokadı yiyince. Şimdi burada bize diyor ki patronlarla, aile büyükleriyle ilgili biraz sıkıntılarım var gibi görünüyor. Ya da böyle eşinin aile büyükleriyle ilgili de olabilir. Biraz sıkıntılarım var gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki burada arkandan bir şeyler konuşulduğunu ya da böyle o insanların senin hakkında olumsuz şeyler düşündüklerini sen hissediyorsun diyor. Ve sen diyor senin rüyaların o kadar güçlü ki sen diyor başına gelecek olan her şeyi belki de rüyalarında görüyor olabilirsin. Bunlarla bir araya gelmekle alakalı bir durum var ama burada zorlanma var. Yani burada ne olabilir? İşte mesela bunlar, sen bunlarla görüşmüyorsundur. Ancak böyle eşin seni bunlarla görüşmeye zorluyordur bunun gibi. Diyor ki <clears throat> Sen diyor ama merak etme öyle bir şey olamayacak çünkü sen artık daha güçlüsün. Daha konforlu, daha rahat bir hayata çekiliyorsun çünkü gerçekten güçlendin. Hani böyle elin güçlendi. Belki de ne bileyim böyle ne olabilir? Belki böyle artık çalışıyorsun ve kendi her şeyini karşılayabiliyorsun. Yani şimdi biraz öyle oluyor ya maalesef, çok üzgünüm ama eski konular tekrar açılacak gibi görünüyor ama merak etme bir şey yok. Biraz kafa karışıklıklarım var. İş, para, kariyer konularıyla ilgili biraz kafa karışıklıklarım var. Hani bu işte devam mı etsem acaba başka bir işe mi yönelsem falan gibi olabilir. Ee, ama diyor ki bütün sıkıntılardan, duygusallıklardan, hepsinden arınacaksın. Özgürleşme sürecinin içerisine girmişsin. Sosyal çevren geniş, sanki böyle daha da genişleyecek gibi görünüyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında, arkadaşlıklarında, dostluklarında bazı büyümeler olacak. Yani böyle ortamın, çevren daha da büyüyecek diyor. Evet, hayatındaki insanla, işte aşk konusunda hayatındaki insanla iletişime gireceksin. Ama çok böyle çalıştığın bir aman çok böyle sıkı çalıştığın bir zaman içerisindesin. Biraz sorumlulukların artmış ve biraz da yorulmuşsun gibi görünüyor. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. Bunlara dikkat et. Burada diyor ki e, hayatına farklı bir düzen getireceksin. Bir kere yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Evet, yeni başlangıçlar, belki yeni bir aşk girecek hayatına. Aşkta bir yenilik olabilir. Yani yeni biri girecektir hayatına ve sana inşallah iyi gelecektir. Ve yenilenme fırsatları yakalayacaksın diyor. Hadi inşallah ya, hepinizin hayatı ayrı ayrı güzellik, güzellikler gelsin hayatınıza. Daha mutlu olun. Şimdi bir tane arkadaş bana şey yazmış. Hmm, dizlerim falan, bakın benim de çok dizlerim ağrıdı. Gittim doktora, dedi ki bana sıvı sıvılarla alakalı, hani dizlerdeki sıvılar var ya, dedi ki bana onlar azalmış, iğne yapmam lazım sana dedi, tamam mı? Ama şöyle <laughs> onlar bir iğneyi bulmuşlar iyi ki. Herke, herkese iğne. Dışarıda sıra bekliyorlardı millet iğne yaptırmak için. İğne de beş bin lira, tamam mı? Bir diz beş bin, bir diz beş bin düşün. Herhalde öyle yani muhtemelen. Çünkü iğneyi falan aslında kendin alıyorsun. Oradan falan yapmıyorlar. Sadece doktor iğneyi vuruyor. Ee, ondan sonra yaptırmadım. Yani nasıl yaptırayım, ben zaten iğneden korkuyorum. Ondan sonra bir de dizime vuracak. Ondan sonra neyse e, biraz araştırdım. Şey var, glukozamin, glukozamin, tamam mı? Böyle bir şey var. Bulun bunu, alın bak, ben bunu içiyorum düzenli. Bir sabah bir aç, akşam içmek gerekiyor ama ben sadece akşam yatarken içiyorum. Bak size şeyi de, topuk dikeninin ilacını da söylemiştim. Benim topuk dikenim falan hiç kalmadı. Glukozamin var ya, bundan alın. Ne, yani şöyle söyleyeyim, yani takviye gıda bu. Ee, bunu da ben şuradan e, <laughs> şuradan biliyorum. Kardeşimin kedisinin de böyle e, eklemlerinde ağrılar, dizlerinde ağrılar olmuştu. <clears throat> Biraz tombul ve yaşlı bir kedi.
Ee, onun veterin, ona veteriner bunu önerdi biliyor musunuz? Aa, ben dedim aynısı bende de var dedim. E, hayvana sonuçta e, insan ilaçları veriyorlar hayvanlara da. Gittim aldım ben de bundan. O kedi kedinin ağrısı falan geçti. Gittim aldım. Hakikaten benim de ağrılarım falan geçti. Ben iki adım yürüyemiyordum. İnanamazsınız, çok ağrıyordu. İçin. İçin vallahi iyi gelir. İnşallah iyi gelir. Bana çok iyi geldi. Hadi bakalım. Neyse, e, neyse, <laughs> neyse halimiz. Hadi benimle çalışmaya hazır mısın? Derya Tekdemir demiş ki Celal bana, Celal bana geri döner mi? Celal sana geri döner. iki bin yirmi beşte döner. Celal geri ne zaman döner? Celal Derya'ya ne zaman döner? Celal Dere, Derya'ya Temmuz ayında dönecek diyor. Nebahat Altan demiş ki yakın zamanda yakın zamanda taşınacak mıyım? Evet taşınacaksın diyor. Ne zaman? Ne zaman taşınacak? Ağustos ayına kadar inşallah taşınacak diyor. Şeyma Gül demiş ki dokuzuncu ayda mahkemem var, kazanacak mıyım demiş. Evet kazanacaksın. Midemde ülser var, iyileşmiyor. Ameliyatla mı? Hayır. Bitkisel ilaçlarla mı? Evet. Hmm, şey sabahları bilmem ülsere iyi gelir mi ama mide ağrısına, yanmasına, her şeye çok iyi geliyor. Mide koruyucu falan içmeyin. Onlar e, gerçekten kötü hastalıklar yapıyor. Adını söylemek istemiyorum. <clears throat> Şey güzel organik bir şey bulun. Tahin. Sabah aç karna bir kaşık tahini için. Ama üzerine su falan hiçbir şey içmeyeceksiniz. Öyle en azından bir, bir saat falan. Ondan sonra yemeğinizi de yiyin, suyunuzu da için. Hepsi geçecek. İnşallah tabii ki. Hani doktora da gidin elbette ki doktor da önemli ama bitkisel ilaç ben bilmiyorum bitkisel. Ama e, şeyi tahini çok duydum. Evet demiş ki bitkisel ilaçlarla mı iyileşeceğim demiş. Evet bulacaksınız demek ki çözümünü. Peki demiş ki kurtulacak mıyım demiş. Evet kurtulacaksınız inşallah. Evimi kiraya verebilecek miyim? Evet verecek. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Evini kiraya ne zaman verecek? Evini kiraya Temmuz ayında verecek. Şimdi ben bunları söylüyorum ya. Birileri diyecek ki ne güzel falcı her şeyi de söylüyor demiş ya böyle. Dünyayı da biliyor yok artık falan demiş. <clears throat> Dünyayı bilmiyorum yani. Ben gördüğümü söylüyorum. Ben Zahide bulunduğum işten çıkıp başka işe girecek miyim? Gireceksin. Ne zaman? Ne zaman bulunduğu işten çıkıp başka işe girecek? Bu ayın sonuna kadar. Gülüm demiş ki oğlumun mahkemesi var. Para lazım. Bulabilecek miyim? Evet bulacaksın. Bugün benim pandül de çok olumlu yani. Çilim, çilek, çile, çilem. Çilek mi dedim? Çilem. Çilem Bektaş. Kayınbabam bize araba alacak mı? Düşünüyor. Çilek. Ay niye çilek diyorum ben sana kız? Çilem Bektaş'ın kayınbabası ona araba alacak mı? Alacakmış. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Peki ne zaman alacak?
Yani adam biraz düşünüyor <laughs> galiba, parayı ayarlamaya çalışıyor. Yani tarih vermiyor ama <clears throat> ha, Eylül, Ekim gibi olabilir diyor. Sevgi Şafak demiş ki sevgilimle evlenecek miyim? Evleneceksin. iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte. Ani bir karar. Bak ani, hızlı, beklenmedik şeylere açıksınız. Evet, ne zaman? Yani böyle yıl sonu gibi nişanlanma kararı alabilirsiniz. Yani ilişkiniz bir tık ileri gidebilir. Ee, bunun dışında Kader demiş ki Kader elli üç. Evim olacak mı demiş. Evet olacak. iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altıda olacak diyor. Peki kiralık eve çıkacak mıyız? Evet çıkacaksınız. <clears throat> Ne zaman çıkacak kiralık eve? Kiralık eve Ağustos ayı gibi diyor. G, X, M, E, V. Ama bak ben size ne dedim? Adınızı yazın dedim. Adınızı yazın. Adınızı yazmazsanız ben cevap veremem sorulara. Ablamın oğlu Rovşen karısından boşandı. Geri barışacak mı? Hayır, geri barışmak yok. Yoksa başkasıyla mı evlenecek? Başkasıyla evlenecek. iki bin yirmi beşte mi değil, iki bin yirmi altı gibi olabilir. <clears throat> Şahla ne şahla? Şahla işi olacak mı? Ne demekse. Olacak diyor. Peki ne zaman araba alacak demiş. iki bin yirmi beşte araba alacak mı? Alacak. Evet, ne zaman araba alacak? Ağustos, Eylül gibi araba alacak. Şeymur, Şa-, Şehla ayrılık var mı? Hayır, ayrılık yok. Ben anlamadım da bu soruyu ama ayrılık yok dedi. Kadriye Kader Altun araba alabilecek miyim demiş. Alacaksın. Arabayı iki bin yirmi beşte mi alacak? iki bin yirmi altıda alacak. Z H R A benim patronum hakkımda ne düşünüyor? <laughs> Zehra diyeyim. Zehra'nın patronu onun hakkında olumlu düşünceleri var mı? Yani onu seviyor mu? Olumlu mu düşünüyor onunla ilgili? Başarılı buluyor mu? Evet buluyor. <clears throat> Ben Fatma miras parası iki bin yirmi beşte miras parası Fatma'nın gelecek mi? Gelecek. Fatma'nın miras parası hangi ayda gelecek? Fatma'nın miras parası Eylül ayı gibi gelecek diyor. <clears throat> Dilare Asadova kardeşim tutuklanmadan kardeşim tutuklanmadan kurtulacak mı? Hayır. Hayır diyor maalesef, çok üzgünüm. Sevim, dur bir dakika şunu bir şöyle katlayayım. <clears throat> Sevim Arabacı demiş ki oğlum Efecan pilot sınavlarına geçip pilot olacak mı? Evet olacak. Trabzip demiş ki bu sene mirasımı alacak mıyım? Bu iki bin yirmi beşte Trabzip mirasını alacak mı? Evet alacak. Necla mıydı e, Trabzip ama bilemedim. Ev yaptırma, yaptıracak mıyım diyor. Ev yaptıracak. Aklımdaki kişiyle barışma var mı diyor. Aklındaki Trabzip'in aklındaki kişiyle barışma var mı? Şu an için barışma yok diyor. Peki iki bin yirmi beş yılında bu yıl içerisinde barışma var mı? Bu yıl içerisinde var ama şu an değil. Biraz daha zaman var. Ee, olursa ne olursa hayırlı mı demiş. Evet hayırlı. Peki aklındaki kişiyle barışma ne zaman var diyor. Yani ne zaman biliyor musun? Ee, yani böyle Kasım, Aralık o aylar gibi. Çünkü bir, bir kere daha yazmıştınız hasta iyi olacak mı falan diye. Belki de o zamanlar düzelecek. Oğluma evlilik var mı demiş. Evet var. Peki oğlu iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altıda olabilir evlilik diyor. Ee, bir de demişsiniz ki pandülü kıracağız. Olursa kız tanıdık mı? Yabancı mı? Kız yabancı. Ben Emine, bana miras gelecek mi? Evet gelecek. Emine'nin mirası iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altıda gelecek. Mastura Seyidova demiş ki on beş senedir kocamdan ayrıyım. Kocam bana dönecek mi? Hayır dönmeyecek. Elmina, Elminaz Yıldız. Yerleri satıyor muyum? Satıyorsun. Özkan beni arayacak mı? Paramı verecek mi? Özkan biraz daha sallayabilir diyor. Yerleri iki bin yirmi beşte satacak mı? Yerleri iki bin yirmi beşte satılıyor mu? iki bin yirmi beş hangi ayda yerleri satılıyor? Bak Ekim ayına kadar satabilirsin diyor. Ben Sevda, biz İstanbul'a taşınacak mıyız demiş. iki bin yirmi beşte mi taşınacaklar? Evet. Sevda İstanbul'a Eylül ayına kadar taşınacak. Gül, Gülistan Kara demiş ki zor zamanlar iki bin yirmi beş yılında bitecek mi? iki bin yirmi altı yılında bitecek. Biraz daha var, üzgünüm. Efsane Çelik Celilova. Benim oğlum bu yıl evlilik düşünüyor mu? Hayır düşünmüyor. iki bin yirmi altı gibi olabilir. Ee, İlhame Zalova demiş ki işim, işim düzeliyor mu? Evet düzelecek. Yani nasıl olacak? İyi olacak mı diyor. Evet iyi olacak. Peki iki bin yirmi beşte düzelecek mi işler? Peki iki bin yirmi beş hangi ayda işler düzelecek? Ağustos, Eylül gibi işler düzel, düzelmeye başlayacak. Sabina Mehmedova. Temmuz ayı toprağımız, Temmuz ayında bu ay içerisinde toprağımı satacak mıyım? Ağustos ayında satacak diyor. <clears throat> Peki bu yıl araba alacak mıyım demiş. Alacaksın. Peki bu yıl araba ne zaman alacak? Bu yıl araba Eylül ayı gibi alabilir diyor. Ben Aysu <clears throat> Annem benden mirasımı saklıyor mu? Saklıyor. <coughs> Saklıyor niyeyse. Erkek çocukları vardır. Onlara vermek istemiştir. Sonra erkek çocukları ona bakmaz. Sonra gelirler o mirastan bir kuruş koklatmadıkları kızların yanında kalmaya. <clears throat> Bunu bile isteye mi yapıyor? Evet diyor maalesef. Sevinç İsmailova demiş ki Hollanda'da devlet <coughs> evine başvuru yaptık. Çıkacak mı? <coughs> Çıkacak. Peki bu iki bin yirmi beşte mi? Ne zaman? Ne zaman çıkacak? Ağustos, Eylül gibi çıkar diyor. Dilara Asadova demiş ki kardeşim tutuklanmadan kurtulacak mı? Hayır, kurtulmayacak. Canlar <clears throat> boğazım kurudu, gördünüz değil mi? Bakın böyle <laughs> ne fedakarlıklar yapıyorum değil mi? Gördünüz. <laughs> Ne, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmuyoruz. Kız ben şu sokak hayvanlarına ki mama verdim hiç yememişler. Acaba mamayı mı sevmediler ki? İki tane tabaklarını da doldurdum dolu dolu böyle. Götürdüm kocaman bir beş litrelik <laughs> yoğurt kabına da suyu bastım. Yok, hiç yememişler. Duydunuz bak saat bir buçuk kapı çalıyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.